Aa! Ay inanmıyorum.
Bugün bir televizyon programı için çekim yapacaklar benimle. Yarın da bir radyo programına katılıyorum.
Sen de bayağı ünlü oldun yani.
Aman canım, ne ünlü olması. <laughs>
Doğru söylüyor be. Ama hiç olmazsa bunun yemekleri bayağı yayılacak, ünlenecek. Halka mal olacak bu, bak görürsün.
Kızlar gelmiş, vallahi de billahi de gelmiş.
Kim gelmiş?
Emel.
İyi saatte olsunlar. Kızım o sana onun cisminde görünmüştür, gelmemiştir o.
Yok, Emel cisminde falan görünmedi bana. Emel'in kendisi göründü.
Uğursuz geldi, düştü mü gene buraya?
Gelmiş vallahi, dışarıda inanmıyorsanız gelin bakın.
Bir şey soracağım. Kim bu Emel?
Nasıl anlatayım ki? İrin, uğursuz, pislik, koca kapkaççısı, ondan yalancı, sahtekar, manyak, aklına ne kadar pislik şey gelirse o o. Çok kötü bir haber verdin ama ya.
Hadi gelin. Gelin de görün.
Uğursuz, pislik. Pis. Şu tipe bak böyle yapmış.
Hoş geldin Emel.
Şunun duruşuna bak ya.
Ağzını yüzünü buruşturup durma. Söylenme. Gündeliğini takır takır ödüyorum. İster tezgah sildiririm, ister arabamı yıkatırım. Köpürt. Heh.
Kız Emel. Vallahi Emel bu.
Benim tabii. Ne sandın? Bu taş gibi vücut başka kimde var?
Araba işine mi girdin? Kaça yıkatıyorsun bir arabayı ha?
Ay <laughs> çok komik. Kendi arabam o benim. Kız Yasemin, sen görmeyeli iyice yaş alıp çirkinleşmişsin ha. Ama merak etme, gözlerin aynı. Aynı koyun gözler bakıyor yine böyle. <laughs> Ay arabamı çektim böyle evimin önüne. Evime de paşalar gibi yerleştim. Süper oldu.
Kızım orada Suzan'ın kiracısı oturuyor. Ne mülkü uyduruyorsun yine?
Sen öyle san. O geçmişte kaldı. Kocam parayı bastırdı aldı burayı.
Kocam mı? Evlendin mi sen?
Tabii kız. Sizin haberiniz yok ama ben allı pullu gelin oldum.
Kimin yuvasını yıktı kim bilir, kim bilir.
Bana bak Yasemin, kaşınma. Özlemişsin beni belli ama senin seviyene inemeyeceğim artık. Ben haza hanımefendi evli barklı bir insan oldum ya. Neyse, böyle dikildik kaldık burada. Gelin hadi benim bahçeye. Size bir kahve falan ikram edeyim. Hem bir kocamla tanışırsınız da gözünüz erkek görür işte. Hadi.
Kimin yuvasını yıktı? Ben gelmem.
Gel gel Allah aşkına. Bir görelim kız, yürü yürü.
Vallahi gelmem ya.
Yani diyeceğim, taşınmamız biraz aceleye gelince kiracının varoş eşyalarına kaldık. Neyse ki eşim çok zengin ve çok cömert bir adam. Dedi ki Emel git mobilya mağazasını aşağıya indir. Şimdi gideceğim, bugün o işi halledeceğim.
Gel canım.
Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Sevgilim, ben de kızları mahalleye ne kadar özlediğimi anlatıyordum. Bak şimdi seni hepsiyle tek tek tanıştıracağım. Bu Elif.
Merhaba.
Nermin.
Merhaba.
Bu da hani sana sürekli bahsediyorum ya, en çok sevdiğim, beni en çok özlemiştir dediğim kişi. Büyük kankam Yasemin.
Merhaba.
Ee, canım sen kimsin ya?
Ben Gülşah.
Ah.
Memnun oldum.
Arkadaşlar şimdi ben size tanışmamızı anlatayım kısaca. Yavuz internetten yatırım için ev bakıyor. Ondan sonra benim siteye rastlıyor. Efendim biz ev vasıtasıyla böyle tanıştık, görüştük filan. Şimdi bu paralı ya. <laughs> Ben bunu deniz kenarında böyle büyük denize nazır ev satmaya çalışıyorum. Bu da tutturmuş gül çıkması, gül çıkması diye. Bak sen.
Ben de böyle bir yerde büyümüştüm de. Burada o mahalle sıcaklığı var.
Ya işte gül çıkmazı vesilesiyle biz böyle bir tanış, kaynaş. Aa aramızda bir elektrik çaksın. Şimşekler çakıyor yemin ederim. <laughs> Bir ay içinde inanın. Kendimi tam Türk pırlantayla nikah masasında buldum vallahi.
Hayatımın kadınını bulmuşum, bırakır mıyım?
Tam bir aşk erkeğidir.
Allah mesut etsin.
Allah bir yastıkta kocatsın sizi.
Kocatsın da. Beyefendiciğim burada kocamayı planlamıyorsunuz değil mi?
<laughs> Ay canım benim. Ne kadar sevindi görüyor musun? Bak sana demiştim. Beni bu mahallede çok severler. Ya soracağım soracağım hep konu kaynıyor. Ee, sen yeni mi taşındın buralara?
Yo, beş senedir buradayım.
Ha. Allah canınızı almasın kız. <laughs> Zeliş'i dehleyip bunu mu aldınız aranıza?
Çenen kopsun inşallah senin kadın. Gülşah Kudret'in eşi.
Aa.
Ee, Zeliş de... Amacım Kudret'i bırakıp gitti.
Aa. Kız bak sen şu uyanık Zeliş'e. Kör kocayı buna yapıştırıp gitti ha.
Aa. Ben kocamı seviyorum. Müsaadenizle artık.
Ay bir dakika bir dakika dur ben sana bir bakayım şöyle. Ay söylemezsem edemeyeceğim yani. Tamam sevmezdim. Zeliş benim can düşmanımdı ama styling olan böyle doğru düzgün giyinen bir kadındı ya. Bu ne ayol? Paçoz bu. Ver.
Hayatım, gel. İlk günden kimsenin kalbini kırmak istemeyiz. Değil mi?
Tabii. Evet.
Canım, ee, sen beni iyi tanımıyorsun ya, ben sana anlatayım. Ben mahallede dobralığımla meşhurumdur. Böyle ağzıma geleni lakkıdak söylerim yani, dobra bir insanım. Ama seni kıracağıma kafamı kırarım. İyiyimdir yani aslında. <laughs> Gel seni bir öpeyim ben. Canım benim. Ay çok tatlı. Hadi otur, ben sana bir çay koyayım.
Hayatım, poğaça da yapmıştın ya misafirlerimize.
Tabii tabii. Poğaça, çay, hizmette kusur yok. Geliyorum.
Ben sormadan edemeyeceğim. Vallahi büyücü müsünüz, aslan terbiyecisi mi? Ne yaptınız bu kadına ben anlamadım.
Sevginin gücü diyelim.
Diyelim.
He, külahıma anlatsın. Paranın gücü kızım bayağı.
Hanımlar bakın ne diyeceğim. Ben çok güzel mangal yakarım. Bu akşam bize gelseniz, kocalarınızı da getirseniz. Komşuyuz şurada değil mi?
Davete icabet etmemek olmaz değil mi?
Olmaz. Al şunu. Ya Nermin niye adama hemen evet dedin sen?
<laughs> Yani Emel cennete çağırsa gitmezdim de. Ya hazır yeni evlenmiş. Bari bu mutlu huzurlu günlerinde bize musallat olmasın dedim.
Aslında doğru söylüyorsun sen de.
Ya.
Nereden bulmuş kız o kocayı?
Ay dedi ya işte aşık olup evlenmişler.
Ah aşık olup paraya aşık olmuştur. Neye aşık olacak Allah'ını seversen? Kafalamış adamı. O kadar.
Göreceğiz. Zaman her şeyi gösterir.
E göreceğiz.
Ya bir şey diyeceğim. Bu kadın çok huysuz. Mangala falan gitmesek.
Adam harika mangal yaparım dedi. Gidip görelim bakalım yapabiliyor muymuş? <laughs> Et pişirmek öyle her baba yiğidin harcı değildir.
Kızım aklın fikrin yemekte senin ha. Ee, boşuna kitap çıkarmadın sen. Adama not vereceksin değil mi? <laughs> Deprem mi oluyor kız?
Yo.
Ay telefonu burada unuttum ya.
Ay Yasemin ya.
Ha. Ben gideceğim, gitmem lazım.
Sen niye açmadın telefonu?
Ee, bankaya para yatıracağım. Acele gitmem lazım. Öpüyorum sizi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.